Masterchef Türkiye'de bu sezona damga vuran isimlerden biri de tartışmasız Barış Kaya olmuştur. Öncelikle Barış'ı seven ve destekleyen herkesin videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Masterchef'te finale sadece bir ay kala yaşanan bu gelişme resmen Barış'ı seven herkesi fazlasıyla şaşırttı. Barış resmen yarışmadan çıkartıldı, sebebini duyanlar ise inanamadı. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Masterchef'e İstanbul Bahçelievler'den katılan Barış Kaya otuz yaşındadır. Uzun yıllardır profesyonel mutfaklarda görev yapan Barış, özellikle çalışma disiplini, temiz mutfak prensibi ve tabak sunumlarındaki özeniyle ön plana çıkmaktadır. Masterchef'te boy gösteren Ağrılı yarışmacı Barış Kaya, performansıyla jüriyi her zaman etkilemeyi başarıyor. Barış'ın sadece mutfakta başarılı olmadığını öğrenen Acun Ilıcalı Barış için öyle bir teklifte bulundu ki sevenleri resmen havalara uçtu. iki bin yirmi beş sezonun damga vuran Barış'ın sporcu geçmişini öğrenen Acun Ilıcalı bu sezon Barış'ı Survivor'da görmek istediğini kabul ederse teklifte bulunduğu iddia edildi. Barış'ın bu teklife ise oldukça sıcak baktığı ve Survivor'da yarışmak istediği de gelen duyumlar arasında. Sizce Barış Survivor'da başarılı olur mu? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. En güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.